Gel ben gelirim. Geliriz.
Merhabalar, benim adım Ahmet Can Seyit Ömer Kut. yirmi iki yaşındayım. Ee, kütüphanemizden gayet memnunum. Akşehir'de sadece üç tane kütüphane var. Biri Tarık Buğra İlçe Halk Kütüphanesi, biri Gençlik Merkezi'nde yapıldı, birisi de Dönemeç Kitap Kafe. Gayet memnunum. Allah Belediye Başkanımız Salih Akkaya'dan yardım, yani razı olsun. Çok iyi işler yaptılar. Yani burası bana göre gayet iyi. Tüm öğrenciler geliyor, burada ders çalışıyorlar. İşte ben de üniversiteye hazırlanıyorum işte T Y T. Ara sıra da kitap okuyorum. Yabancı dil, Kur'an-ı Kerim okuyorum. Gayet iyi bir yani okul gibi geliyorum işte.
Adım İbrahim Bekir Yıldırım, on sekiz yaşındayım. on ikinci sınıf öğrencisiyim. Sosyal Bilimler Üniversitesi Lisesi'nde okuyorum. Ee, kütüphane ile ilgili şu an memnunuz. Akşehir'in merkezinde güzel bir konumda yer alıyor. Ee, olumlu yönleri çok güzel. Bunların başında sessiz, sakin bir ortam. Ee, ve şeyi de söyleyebilirim buna. Bu yeni gelen sistemden kimin geldiği, kimin girdiği belli oluyor. Ve önceden masalara çanta atıp gidenler oluyordu. Bunu da engellemiş oldular yeni gelen sistemle beraber. Sıkıntılı yönü ise konumundan dolayı arabalardan, etrafta oluşan durumlardan içeriye biraz fazla ses geliyor. Ve de yapılması istenilen durumlardan biri de kendi açımdan kütüphaneye belli başlı bilgisayar konulup oradan araştırma ve ders çalışılma olanakları olabilir. Yapılabilecek şey de bilgisayar konabilir diyorum kendi açımdan.
Merhabalar, adım Emrah, soyadım Şahin. Ee, Akşehir'de tamı tamına üç tane kütüphane var ama bence burası aralarında en güzel olanı ve daha güzel ders çalışacağımız bir ortam var burada. Üstelik yeni gelen sistem, yani okutup giriyoruz. O sistemle beraber daha güzel oldu burası. Hani başkanımıza teşekkür ederiz.